Ülkemiz için, bizim için, bu vatan için, dinimiz için, diyanetimiz için canını feda eden şehitler var. Fethi Sekin'i onlardan anmak lazım. Kabrinin başında hep birlikte gelip bir Fatiha ile, bir karanfille sen bizim için canını verdin, biz de seni unutmadık mesajını vermek gerekiyor. Şehitlerimizi her fırsatta, böyle yılda bir, iki değil, her fırsatta, fırsat buldukça gelin, anın, görün.
Arkadaşlar, komutanım selamünaleyküm. Nasılsınız komutanım, iyisiniz? Bu külliyedeyiz komutanım da bu geçen sene Fethi Sekin'in anma.
Gömleğinin cebinde çıkmış.
Müdür siz takılın, ben buradayım.
Bakın arkadaşlar, giydiği ayakkabısı, şapkası.
Şerefimle şehit oldum İzmir'de. Gururla yankılansın şimdi adım, gururla yankılansın Türk'üm. Söz konusu vatansa ölüm namustur dedim. Şehadet şerbetini şerefimle içerim dedim. Bir an bile düşünmeden çektim silahımı. Son kurşunuma kadar vuruştum. Püskürttüm hainleri, vatan için öldürdüm. Göğsümü siper ettim, namerde geçit vermedim. Ama şehadet şerbetini yudumlamak varmış kaderde. Ruhum yükselirken en şerefli mertebeye, vatan sağ olsun, nidalar yankılansın her yerde.
Ben Fethi Sekin. Şimdi bir kez daha duysun hainler. Bölmek gözle ne haddinize. Hepiniz gelseniz birbirine kenetli yürekler göreceksiniz. Biz bu vatan için ölmeye yeminli erleriz. Şehrimiz farklı, adımız farklı, tenimiz farklı olsa ne de fark eder.
Al bayrağı sevdalı milyonlarca kardeşiz. Niğdeli Ömer, Rizeli Dursun, Bilecikli Ahmet'iz. Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Alevi, Sünni, anaların duası Kınalı Mehmet'iz. Şehit olmak şereftir her birimize. Gerekirse bir ölür ama biz diriliriz.
Gerekirse bir ölür ama bin diriliriz.
Ben Alev Sat, 11 yaşındayım. Bugün Fethi Sekin'i ziyaret etmeye geldik. İlk önce mezarına gidip onu ziyaret ettik. Ondan sonra buraya gelip yedek kıyafetlerini, polis balmumu heykeli, motorunu, resimlerini gördük.
Burası çok güzel, dua ettik. Balmumu heykelini çok benzetince selam verdim. Ve burada olmak benim için çok büyük bir gurur oldu ve çok duygulandım.
Şehit Fethi Sekin'i ziyarete geldik. Mezarlığında onu andık, dualarımızı okuduk. Karanfili bıraktık. Sonra külliyesine geldik. Külliyesinde maketini gördük. Maketi çok benzediği için ona selam verdik. Yani çok duygulandım. Çok güzel bir gündü.
Bugün A Kalem Kurs Merkezi olarak şehidimiz Fethi Sekin'i anmak için geldik. İlk başta mezarlığına gidip onu andık, dualarımızı ettik, karanfillerimizi bıraktık. Daha sonrasında külliyesine geldik ve onun için yapılmış resimlerini, motorunu ve kıyafetlerini gördük. Bugün hem gurur duyduk hem de çok hüzünlendik. Böyle bir polisimizi kaybettiğimiz için tabii ki de hüzünlüyüz. Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki şehitlerimiz asla ölmeyecek. Çünkü onlar her zaman bizim kalbimizde yaşayacaklar. Biz onları hiçbir zaman unutmayacağız ve onları anmaya devam edeceğiz.